Bunu şöyle alayım.
Sabit oranda her gün 2000 TL anında hesabında. Cazip oran farkıyla en yüksek oranlar hipodromcom'da. Kampanyaya katıl, bu fırsatı kaçırma.
Hipodromcom. At yarışı burada oynanır.
Kısa aranın ardından tekrar birlikteyiz değerli izleyenler. Yanımızda Çağlar Altınok var ve Çağlar Altınok'la birlikte 6 koşulu Bursa programını değerlendireceğiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Naim'cim nasılsın, iyi misin? İstanbul'da havalar nasıl?
Sen nasılsın? İyi abi. Güneşli havalar. Hiçbir sıkıntı yok. Şu anda herhangi bir yağmur söz konusu değil. Güzel programların hafta başlangıcıyla birlikte Bursa ile başlayacağız. Bursa'da kış sezonu başlayacak bildiğin gibi.
Evet.
Ve Bursa'da kış sezonun ilk yarış gününde 6 koşulu program karşımızda. Toplamda da 53 at start alacak. Nasıl gördün Bursa programını?
Valla tek altılı üzerinde 6 tane koşuda cazip atlarımız var. Alternatif bankolarımız var diyecektim. Naim istiyorsan durdur. Yani şöyle söyleyeyim.
Nasıl gördün abi?
Konuşayım mı Naim? Sesim geliyor mu?
Konuş abi buyur. Evet, sen de söz.
Tamam. Ya şöyle söyleyeyim. 6 koşuluk programda çok güzel koşacak olan atlar var. Yani iyi taylar var. Yarışlara baktığımızda da şöyle çok fazla at bulunmayan bir bülten ama elimizden geldiği kadar bizi izleyenlere yardımcı olmaya çalışacağız yani. Öyle söyleyeyim.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. 6 koşulu tek altı ganyan olduğu bir program. Saatler 14.30'u gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci altı ganyan başlayacak. Aklımız hep tabii birinci altı ganyana gidiyor. Daha ilk yarış günü olduğu için çok alışamadık.
Evet.
Alışmaya çalışıyoruz. Altı ganyanın startı verilecek birinci koşuyla birlikte. 3 yaşlı Arap taylı şart 4 koşuda 1400 metre mesafede start alacaklar. 9 tay koşuya katılacak. Hemen sözü sana bırakıyorum.
Günün başlangıç ayağında şartlı 4 mücadelede şimdi burada baktığımızda erkek isimler var, kısrak isimler var ama ben özellikle burada erkeklerin arasında çok iyi bir kısrak olduğuna inandığım ve 36 günlük vermiş olduğu arada son sentetikteki görmüş olduğu mücadelede harika bir yarış çıkartan ve iyi bir dinlenmeyle bu yarışa katılan 3 numaralı Kopuk Uçurtma ismini ilk sıradan bizi izleyenlere öneriyorum. Sonrasında ilk rakibinin 2 numaralı Oğul Sunar olacağını düşünüyorum. Bursa Kumu'nda son dördüncülüğünde kısa vade yarışta bence iyi bir yarış çıkarmıştı. Daha sonrasındaki itman pisti görüntüsü olarak baktığımızda Onur Öztürk idaresinde çok da sağlıklı görünen bir isim ilk rakibi olur diye düşünüyorum. 3 ve 2 numaralı tayları, safkanları ben bu grupta birazcık daha ayırdım, ön plana aldım. Rakip hanesinde 6 numaralı Sancarlı Bey son yarışında 1200 metre mesafede yapmış olduğu sprint harikaydı. Onur Yıldız idaresinde bu yarışa 14 günlük arada çok iyi hazırlıkları var. Yeri olanlar, geniş oynayanlar yazabilirler diye düşünüyorum ve 1 numaralı Şansı Bol Bey isminde de iyi bir artan bir form grafiği var. Son yarışını kazanırken Çok güzel bir şekilde uzak ara yaparak kazanmıştı. Şimdi Akın Sözen faktörü var ve itman hazırlık olarak baktığımızda bu yarışta çok iyi hazırlıkları var. 1 numaralı Şansı Bol Bey ismine de bir çarpı atılır. Toparlamak gerekirse küçük ölçekli oyuncular için ya da ne bileyim güne 2 tane atla ben başlarım demek isteyenler için 3 ve 2 numaralı safkanları bir tık daha ön plana aldım ben. Bir çizgi çektim. 6 ve 1 numaralı safkanlarda yeri olanlar ekleyebilirler.
3-2 önde, 6-1 daha geniş oyunlara ilave dedi Çağlar Altınok ki ben de 2 numaralı Oğul Çınar'la başlayacağım. Son 3 yarışında 2 kez kazandıktan sonra son yarışında kısa vade 7'de Aslan Antep'in sprintiyle kazandığı koşunun dördüncüsüydü. Son izci ikinci, Süpersonik üçüncü, kendisi de dördüncü oldu. Geride bıraktığı isimler de üst gruplarda koşan isimler şu an taylar, 3 yaşlı Arap taylarında. Dolayısıyla son 2 yarışında kazanmış ve bu mesafede 37'lere kadar düşürmüş olduğu bir derecesi söz konusu. 59 kilo sikletiyle Onur Öztürk giderse bence koşunun en şanslı atı olur. Rakiphanesinde de dişi rakibi 3 numaralı Kopuk Uçurtmayı önereceğim. Onun da ilk yarışında İstanbul Çim'inde galip geldikten sonra direkt performansını kısa vadeleri yükselten bir isim. Bir yarış önce Grup 3'te Cahide koşusunun 5.siyken son yarışında da İstanbul Sentetik'te Aysere Kız kazandı. Fıstıkçamı ikinci, kendisi de üçüncü oldu. Kemal Ararat koşusunda çok daha üst düzey gruplarla koşan bir isim oldu. Son yarışlarında Kopuk Uçurtma Oğul Çınar'ın bugün için en ciddi rakibi olacaktır görüşündeyim. 2-3 şeklinde geçeceğim. Günün birinci koşusu Altılı Ganyan'da ilk ayağını. İkinci koşu maiden mücadele olacak. Bursa'da iki yaşlı İngiliz tayları 1300 metre kum pistte start alacaklar. 11 tay koşuya katılacak. Ne dersin abi bu koşuda?
Günün ikinci koşusunda maiden mücadelede özellikle burada Kocaeli kumunda 1500 metre mesafede direnerek yapmış olduğu ikinciliğin arkasından şimdi burada Bursa pistine gelen ve yarışın 1300 metre olması nedeniyle ve Mehmet Kaya faktörüyle 60 kilo da olsa, yani kilo dezavantajı da olsa 1 numaralı You Got This bence artan bir form grafiği olduğunu gördüm ben bu safkanda. 13 günlük arada hiç sıkıştırılmadan bu yarışa katılmış. Yarış gidişatı olarak baktığımızda önde gidebilecek kalitede bir at görmedim açıkça söylemek gerekirse. Hepsi önde bekleme yapan taylar. Gerçi tabii ki bu tay yarışıdır. Tabii ki tam olarak yani taylar o koşu portfolunda öyle söyleyeyim daha alışkın değiller. Kimi önde bekleme yapabiliyor, kimi gidebiliyor. Bu da belli olmuyor çünkü maiden yarışlarda ama 1 numaralı You Got This ismi yani burada liderliği alırsa beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir artan form grafiğiyle Mehmet Kaya idaresinde. Küçük ölçekli oyuncular için denenebilir diye düşünüyorum ben. Ama rakip hanesinde 7 numaralı Probala İzmir'de de iyi yarışlar çıkarttı. Anne baba kanattı iyi. Nurettin Şen var üzerinde. Şöyle baktığımızda 9 günlük aradan geliyor. Sıkıştırılmadan gelmiş buraya. Bence ilk rakibi olur diye düşünüyorum. Sonrasında 9 numaralı Can Feda Güçlü Bey, bir Runaway Entity yavrusu, her zaman söylerim. Anneden de Kaneko kanattı, yüksek ve kuvvetli. Yarış hayatının başlangıç startına kumda başlayıp çimde yapmış olduğu 8.lik ölçü olmayabilir. İtman odaklı olarak baktığımızda bu yarışa iyi hazırlıkları var ve Bekir Mert Mırık idaresinde etkili bir yarış gelebilir. 11 numaralı Şeker Kız çalışma odaklı olarak baktığımızda birazcık çalışarak bir galop almış. 83 günlük aradan geliyor. Ama baktığımızda kanattı bence muazzam. Babadan Mendip, anneden Kaneko. 83 günlük arada iyi hazırlıklarını gördüm ben. Ali Yıldız idaresinde etkili bir yarış gelebileceğini düşünüyorum ben bu kısraktan da. Sonrasında 3 numaralı Art Direktör. Yarış hayatının başlangıç startına çimde çıkıyor ve şöyle söyleyeyim, babadan Papa Klem, anneden Bosporus. Eğer birazcık da yarın Bursa'da nemli bir kumu bulursa çok etkili bir yarış gelebilir Onur Yıldız idaresinde. İyi hazırlıkları var ve son olarak da 6 numaralı Kopal. Bu isim de çok kaliteli bir kanattına sahip. Yani babadan Mendip, anneden Bosporus 35 günlük vermiş olduğu arada bu yarışa çok iyi hazırlıkları var ki Nevzat Avcı faktörü var. Bence at yazılıyorsa yazılması gerekli diye düşündüğüm isimlerden bir tanesi. Toparlamak gerekirse 1 numaralı You Got This tarafındayım ben. Onun haricinde sıralamam 7, 9, 11, 3 ve 6.
Evet, 1 numaralı Yugattis ağır kilosuna rağmen sığınılacak bir liman olabilir dedi Çağlar Altınok. Geniş oyunlarda 7, 9, 11, 3 ve 6 sıralamasını bizlere iletmiş oldu. Aynı taraftayız. 1 numaralı Yugattis olarak ben de ekonomik oyunlara Yugattis'i yalnız başına bırakacağım. Tecrübe olarak yarış tabela içerisinde kalma olarak en üst düzey at olarak görünüyor şu anda. 35 handikap puanıyla da birçok isim tabii ki burada handikap puanı daha yok ama olanlar arasında yüksek bir handikap puanına sahip bir isim Yugattis. Ön tarafta startla birlikte ön tarafa hamle yapıp Mehmet Kaya kilosunu aldırış etmeden ön tarafta yarışı kabul ederse bu koşu yani ya beyaz bayrak aynı şeklinde ya da giden bir rakibi olursa ki bir at var ondan isteyebilecek. Onun arkasında kalıp bir düzlük yarışı da yapabilir. Hamle avantajına sahip olur böylece. Yani yarışın her gidişatında da ben de 1 numaralı Yugattis önde çıkıyor ve ekonomik oyunlara ben yalnız başına değerlendireceğim. Eğer 9 numaralı Canfeda Güçlü Bey iyi çıkıp başlayıp ön tarafta biraz tempoyu yükseltirse Yugattis'in ağır kilosundan etkilenmesi durumunda ilk devreye girecek ismin ben ilk yarışındaki hazırlıklarındaki idman pisti görüntüsünü de çok beğenmiştim. Çim'de start aldı. Bu kez kum piste çıkacak. 6 numaralı Kopal'dan farklı bir yarış gelebilir. İkinci sıraya onu aldım. 7 numaralı Provola yine tercih ettiğimiz atlardan biriydi. Henüz Maidenken son yarışında bugünkü jokey idaresinde bir kısa vade 8 mücadelede İzmir'de start almıştı. Biraz startı ağır alınca 6.'lıkla yetindi ki çok aslında kendisine oranla daha sert bir grup. Daha çok yarış kazanmış atların yanında start almıştı. Bugün Maiden'a dönüyor. Eğer o son yarışındaki performansından etkilenmezse 9 gün arayla buraya gelecek bu koşuda ben bir rakipte onu önereceğim. Son olarak da bugün kulaklık takısını çıkararak ve Dilba ilave edilerek gelen 9 numara Canfeda Güçlü Bey de ön tarafta 2 starttan çıkıp Tempoyu kurup gelen rakiplerine direnç gösterebilir. Onu da son sıradan önereceğim. 1 Yugattis önde, ekonomik oyunlar tek yazabilir. 6, 7 ve 9 numaralı atlarda geniş oyunda benim sıralamam olacaklar. Üçüncü koşu kısa vade altı mücadele 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1300 metre kum pistte start alacaklar. 9 atın start alacağı koşuda 4 numaralı White Danger, 8 numaralı Hegel ile Eküri start alacak. Gayet zevkli bir koşu izleyeceğize benziyor. Bakalım Çağlar Altınok nasıl değerlendirecek koşuyu.
Günün 3. koşusunda kısa vade altı mücadelede özellikle istatik olarak baktığımızda kısa vade altılarda sürpriz isimlere sahne olabiliyor. Onu bir kere söyleyeyim. Şimdi burada yarış gidişatını baz aldığımız zaman da biliyoruz ki 1 numaralı Burn Turan, yani son yarışını başarılı bir şekilde çıkartırken önde beklemeyle aynı kilosuyla Selim Kaya idaresinde kazanmıştı. Yani yarış gidişatı 4 numaralı Wild Danger, 5 numaralı Cosmic Kid gibi isimlerin, hatta bu isimlerden bir tanesi Hegel biri olabilir. Yani ön tarafta tempo yapabilirler diye düşünüyorum ben. Özellikle 20 günlük vermiş olduğu arada, yani bu yarışta hiç sıkıştırılmadan gelen ve eski performansını hatırlaması durumunda 9 numaralı Kazanikatsu isminden 1300 metre mesafede Akın Sözen idaresinde ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Benim bu yarışta favorimdir. Rakip hanesinde 3 tane isim, 1 numaralı Burn Turan, artan bir form grafiği var. İtman Dağıt yine çok sağlıklı görünüyor. 28 günlük vermiş olduğu arada çok etkili hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. İlk rakibi olur diye düşünüyorum kiloya rağmen ve 5 numaralı Cosmic Kid, yani son çim performansına baktığımızda daha önceki yarışlarını hatırlatan bir performans sergilemişti. Şimdi baktığımızda Bursa kumunda Nevzat Avcı idaresinde çok etkili bir yarış gelebilir. Ben ikinci sıradan öneriyorum çünkü önde beklemesi olan bir at. Yeri geldiği zaman da liderlik de alabiliyor. Yeri geldiği zaman da önde bekleme de yapabiliyor. O yüzden 5 numaralı Cosmic Kid, son olarak da son Kocaeli performansında Kazanikatsu'yu geçme başarısı gösteren ve şimdi Bursa'da 1300 metre mesafede daha etkili bir yarış gelebilecek olan 6 numaralı Serasker isminden de Kadir Tokaçoğlu idaresinde etkili bir yarış gelebilir. İtman'da iyi görünen bir isim. Toparlamak gerekirse eski günlerini hatırlaması durumunda 9 numaralı Kazanikatsu tarafındayım ben ama rakip hanesinde 1, 5 ve 6 numaralı safkanları rakip olarak gördüm.
Evet, süratli gitmeye aday koşuda 9 numaralı Kazendi Katsu'yu ön plana çıkardı Çağlar Altınok. Akın Sözen idaresinde koşu kazanmaya en yakın isim olduğunu belirterek ilk sıradan önerdi. 1 numaralı Burnt Run, 5 numaralı Cosmic Kid ve 6 numaralı Serasker sıralamasıyla da favorisini desteklemiş oldu. Bende de 9 numaralı Kazendi Katsu favori. Senin de dediğin gibi abi, bu kadar yüksek tempoda gidecek koşuda ben onun da yine sonlarda etkili sprint ile artık özlediği birinciliğe bu sene kavuşmasını bekliyorum. İlk sıraya aldım. 2 numaralı Febris isminden bahsetmek istiyorum. Son yarışında <clears throat> Ankara'ya gitti.
Ve Ankara'da beklentilerin biraz üstünde performans sergileyerek etkili sprintiyle Özcan Yıldırım idaresinde kazanmayı bilmişti. Bugün rakiplerine oranla bir tık böyle ağır kilo diyebiliriz. 63 kilo sikletiyle start alacak Mehmet Kaya idaresinde. Ama yarışın sürate bindiği konumda da Febris'in yine düzlükte etkili sprintini göreceğimize inanıyorum. İkinci sıraya onu aldım. Sonrasında 1 numaralı Born to Run, Selim abi bu atla yarış kazandığında gidenlerin arkasında bekleyip düzlük yarışı yapmıştı. Daha öncesinde Apprentice yapmış olduğu yarışlarda çıkıp beyaz bayrak ayağına yaptığı yarışlar da vardı. Ama bugün ön tarafta güçlü tempo olacağı benziyor. O yüzden Burnt Run da ben de gidenlerin arkasında bekleyecek ve kilosunu da dikkate alarak Selim Kaya düzlükte etkili sprintine başlayacaktır. Eğer rakipleri bir tık eksik koşarsa öndeki rakipleri, onun önüne önerdiğim rakipler, o da kazanma başarısı göstermeye yakın bir isim. Sonrasında 5 numaralı Cosmic Kid kazanarak moral buldu. Tekrar eski günlerine dönmeye aday bir isim <clears throat> ve 6 numaralı Serasker'de benim yine ön planda düşündüğüm güçlü yapısıyla sizlere son sıradan önereceğim isim olacak. <clears throat> 9, 2, 1, 5 ve 6 <clears throat> özür dilerim, koşudaki sıralamamı oluşturacak. Toplamda 5 isim olacak bu koşuda. Dördüncü koşuyla birlikte programı yarıladık. Şart 4 mücadelede 1200 metre kum pistte 4 yukarı yaşlı 5 Arap'ta start alacaklar. 1 numaralı Saluki, 4 numaralı Şah Dragon'la ikili koşacak. Nasıl bir yarış olur? Söz öncelikle sende.
Günün dördüncü koşusunda şartlı 4 mücadelede hepimiz de biliyoruz ki burada 2 numaralı Gündüz Düşü isimli safkan burada liderlik hamlesi gelecektir diye düşünüyorum ben. Yani 4 günlük bir ara var. 4 günlük aradan sonra bu yarışa geliyor. Yarışın mesafesine baktığımızda 1200 metre, lakin özellikle önde gidecek olan Gündüz Düşü'nün hemen yanına sağrısına gelip arttıracağı ataklarla 3 numaralı Rock Iron isminin ben bu gruptan ayırdım açıkça söylemek gerekirse. Ve Mehmet Kaya faktörü de bence çok önemli. Kilosu da uygun. İtman odaklı olarak baktığımızda bu yarışa çok iyi hazırlıkları da var. 3 numaralı Rock Iron ben de yarın önde beklemeyle kazanabilecek karakterde olan bir isim olduğunu düşünüyorum ve gün özelinde Sığınma Limanı adı altında denenecek isimdir.
Evet, 3 numaralı Rock Iron yalnız başına önerildi Çağlar Altınok'tan. Ön tarafta Gündüz Düşü'nün liderliğiyle başlayacak koşuda Rock Iron sonlarda etkili gelip kazanacaktır dedi ve sizlere günün liman adayı olarak önerisi olmuş oldu. Bende de favori Rock Iron. Son yarışında da ben yalnız başına değerlendirmiştim. O günde yine bugünkü rakibi Gündüz Düşü'nü ön tarafta kimse kovalamayınca geldi. İkincilik elde etti. Normal sonuç gerçekleşti. Bugün yine Gündüz Düşü ön plana çıkacaktır. Dilbağını çıkararak gelecek. 4 gün arası var. Cumartesi İstanbul'a bir kaydı var. Dolayısıyla bugün Hüseyin Turan idaresinde yine ön tarafta bir tempo kuracaktır ama ben ekürlerin en azından onun üzerine bu yarışta gideceğini düşünüyorum ki bu da Rock Iron'a yarayacaktır. İlk sıraya aldım ben de Rock Iron'ı. Fakat olur da Gündüz Düşü tek başına kaçar. Kimse kovalamaz son yarışında olduğu gibi, bir önceki kazandığı yarışta olduğu gibi olur ise o zaman yine kazanmaya yakın olur.
3, 2, 2 isimle bu koşuyu ben de geçmiş oldum. 5. koşu handikap 16. Ne çabuk geldik 5. koşuya. Altılı Ganyan'ın 5.
Evet.
ayı olacak ve birazdan 6. koşuyla birlikte yorumlarımız son bulacak. 5. koşu handikap 16 mücadele 1400 metre kum pistte 3 ve yukarı açtı. 7 İngiliz atı start alacaklar. 1 numaralı Elon Wolf, 2 numaralı Kızım Beril ile eküri koşacak Çağlar Altınok.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yarış gidişatını baz aldığımız zaman da burada yarış gidişatı pek de belli olmayan bir yarış. Günün 5. koşusunda handikap 16'da. Şimdi burada öne gidecek olan ismin 5 numaralı Tralop olacağını düşünüyorum ben. Hemen onun yanına da 2 numaralı Kızım Beril çok yalnız bırakmaz diye düşünüyorum. Ekürü avantajına sahip olan da bir isim. Yani ekürüsüne baktığımızda her ne kadar 63 kilo olsa da son yarışı zaten muazzamdı. Önde beklemesi ve sprint seviyesi kuvvetli olan bir isim. Özellikle 2 numaralı Kızım Beril isminin vermiş olduğu 14 günlük arada ben bu yarışa çok iyi hazırlıklarını gördüm. Yani yarışa baktığımızda erkek isimler de var burada ama ben özellikle Kızım Beril'in çok kaliteli bir kısrak olduğuna inanıyorum. Mehmet Kaya faktörü de bence çok önemli. Zaten yarın Mehmet Kaya da çok şanslı atlara biniyor. Ekürü olarak baktığımızda Sarp ekürüsünün tayları herhalde Naim yayından gitti.
Evet Çağlar abi, söz sende, buyur.
Şimdi günün 5. koşusunda handikap 16 mücadelede. Yani burada yarış gidişatını baz aldığımız zaman da 5 numaralı Troll Hop önde yürüyen bir isim. Burada baktığımızda yanına hemen etkili ataklarıyla 2 numaralı Kızım Beril ekürüsünün yolunu açmak için yanına gelecektir diye düşünüyorum ki özellikle 2 numaralı Kızım Beril ismini vermiş olduğu 14 günlük arada ben çok beğendim hazırlıklarını. Bu yarışa da yani daha önceki dönemlerde özellikle Bursa kumunda çok iyi isimlerle start alıp ve çok iyi isimleri uzun mesafede bile geçme başarısını göstermişti. Ekürüsüne baktığımızda ekürüsü de çok sağlıklı görünen bir isim. Her ne kadar 63 kiloya çıksa da Bekir Mert Mırık idaresinde son üçüncülüğün arkasından çok artan bir form grafiği var. Kiloyu kaldırırsa 1 numaralı Elon Wolf isminden de çok etkili bir yarış gelebilir. O yüzden günün sığınma limanı adı altında denenebilecek ismi olduğunu düşünüyorum ben ekürlerin. 2 numaralı Kızım Meril ve 1 numaralı Elon Wolf'un. Ama bir çizgi çekeyim, sıralı ikili hanesinde olabilir, geniş oynamak isteyenler olabilir. Sadece benim burada kafama takılan bir nüans var. O nüanslardan ilki de 4 numaralı Tyrexis'in nasıl koşacağı hakkında biraz kafama takılan konular var. Şimdi şöyle söyleyeyim Tyrexis hakkında. Bursa'dan iyi tanıdığımız bir isim Tyrexis. Uzun mesafeli yarışlarda yapamayan bir isim. Devamlı olarak uzunda start almış ama etkili rakipleri de olsa, etkisiz rakipleri de olsa geride bırakmayı başaramamış bir isim. Ama 1400 metre mesafeli yarışlarda, orta mesafeli yarışlarda özellikle sonları çok kuvvetli olan bir isim. Ali Yıldız idaresinde start alıyor. 10 günlük vermiş olduğu arada bu yarışta hazırlıkları bence çok iyi ve çok sağlıklı görünen bir at. 4 numaralı Tyrex'ten yarın Gün özelinde tatlı bir sürpriz gelebilir diye düşünüyorum ben. Ve 6 numaralı Beyond the Epoch son ikinciliğini çok beğenmiştim. Hemen Immortal Pacific'in arkasında bir ikincilik elde etmişti. Şimdi yarışın 1400 metre mesafe olması ve daha önce Bursa performanslarında 3 numaralı Immortal Pacific ismini çok rahat ve kolay bir şekilde geçmesi bence önemli bir faktör. O yüzden 6 numaralı Beyond the Epoch ismini de bizi izleyen değerli seyircilerimiz değerlendirebilirler. Toparlamak gerekirse 2 numaralı Kızım Bir tarafındayım ben. Eküri avantajıyla çok güzel bir şekilde hazırlanıp bu yarışa çok iyi geliyorlar. Rakiphanesinde de 4 ve 6 numaralı safkanlar geniş oyunlarda değerlendirilebilir.
Evet, Ekürlerden 2 numaralı Kızım Beril tarafında olduğunu belirtti Çağlar Altınok. Ekonomik oyunlarda bir aday daha olabilir tek yazmak için dedi. Geniş oyunlarda 4 ve 6 sıralamasını bizlere iletti. Ben de yine ekonomik oyunlarda 2 numaralı Kızım Beril yalnız başına kalacak. Elbette ki Elon Wolf gibi bir ekürüsü var. Güçlü sprinter ekürüsü. Ama Kızım Beril ayağına seri yapısıyla çıkıp burada liderliği alacaktır. Troll Hope'un ben ona çok baskı kurmayacağını düşünüyorum ki startı 1 olmasına rağmen geri planda bekleme yapan da yapabilen de bir isim Troll Hop. Burada Mehmet Kaya'nın Kızım Beril'le birlikte ısrarı bence liderliği ona aldıracaktır, yani getirecektir. Dolayısıyla bir beyaz bayrak ayna bekliyorum. Ekonomik oyunlarda tek başına bırakılabilir. Ama oldu da Troll Hop erkenden bir baskı pres uyguladı, start avantajını kullanarak tempo yükseldi. O zaman ilk devreye girecek ismin ben burada 6 numaralı Beyond the Epoch olmasını bekliyorum. Eli kulağında isimlerden biri, zor kazanan isimlerden biri ama bugün kazanmaya yakın olabilir bu tempoyla. 3 numaralı Immortal Pacific 1200 metrede koştuğu Kocaeli yarışındaki son performansında kısa mesafeye rağmen çok etkili geldi ki Bursa'da hem mesafe 1400, 200 metre daha uzuyor hem de Bursa düzlüğü Kocaeli'nin oranı biraz daha uzun. Yani sprinter yapıdaki atların daha benimsediği bir pist olduğunu düşünüyorum Bursa pistinin. O yüzden Immortal Pacific'e yer vereceğim. Son olarak da 4 numaralı Tyrexus diyeceğim. Yani kısa mesafelerde Çağlar abinin dediği gibi çok daha iyi performanslar sergileyen bir isim. Tempolu giden yarışlarda sonlarda kısalarda çok daha etkili gelen bir isim. Son yarışlarına baktığımız zaman uzun mesafeye dadandığını görüyoruz. Ama kısadaki kadar uzunda da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Tekrar döndüğü kısa mesafede ben bir çarpıda onu atacağım. 2 önde çizgiyi çektim. 6-3-4 rakiphanesinde sıralama. Geldik son koşuya. Kalabalık koşuyla 12 at daha doğrusu, yani çok da kalabalık olduğu söylenemez. Kapanış yapılacak Bursa'da. Handikap 16, 4 büyük yaş Arap atları 1900 metre mesafede start alıyorlar. Sözü sana bırakıyorum günün kapanış mücadelesi için.
Günün kapanış mücadelesinde handikap 16 mücadelede. Şimdi bu yarışı yani yarış gidişatını baz aldığımız zaman da yani erkenden önlere doğru sarkabilecek isimler var mı? Var ama çok böyle ayağına seri isimler de yok açıkça söylediğim zaman da. Şimdi 1 numaralı Rigel geriden gelen bir at. Güneş Kral aynı şekilde ona keza. Kadirgün o da önde bekleme yapan bir at. Afşintay birazcık önlere doğru yürüyebiliyor. İşte Kıncal geriden gelen bir at. Damla Suyu, Güçlü Kral, Eğilce, bunlar hep sprint atları açıkça söylemek gerekirse. Yani burada yarış gidişatını ben kesinlikle baz almadım. Onu bir kere söyleyeyim. Sadece kuvvetli olan isimleri önermek istiyorum. Onu da söyleyeyim. 7 numaralı Güçlü Kral son üçüncülüğünü İzmir'de muazzam bir şekilde yapmıştı. Zaten kendisini tanıyan aprantisi Yunus Emre Yüksel idaresinde çok etkili bir yarış gelebilir ki 9 günlük arada yine tatlı tutularak buraya, Bursa'ya, sevdiği piste geri dönmüş. Ben ilk sıradan öneriyorum bizi izleyenlere. Sonrasında son üçüncülüğünü çok beğendiğim 12 numaralı Akyel abi 50 kiloya bomboş kilo avantajını kullanacaktır. Onur Atmaca idaresindeki birazcık da böyle pisti ıslak bulursa Dikencik Ekürüsü'nün atı ikinci sıradan yazılır diye düşünüyorum ben. Artan bir form grafiği var. Sonrasında 8 numaralı Eğilce son üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Kilo avantajı elinde bulunan isim olan Halil Gökçe idaresinde aprantisi 50,5 kiloya bence çok etkili bir yarış gelebilir. Önde beklemesi iyi olan bir at. Sonrasında 10 numaralı Vezir Köprü. Baba Mevlüt yavrusu, anneden baktığımızda yüksek bir kanatta olduğunu görüyorum ben. Özellikle yarış gidişatını baz aldığımızda önde beklemeyle iyi bir yarış gelebilir Bekir Mert Murik idaresinde. Sayın İsa Evren'in safkanı, şansları bahtları açık olsun. Sonrasında 2 numaralı Güneş Kral son ikinciliğini ben çok beğenmiştim. Murat Keçici idaresinde çok etkili bir yarış gelebilir. Artan bir form grafiği var. Son olarak da 5 numaralı Kıncal son sentetikteki yapmış olduğu ikinciliğin arkasından her ne kadar 5 günlük aradan gelse de olur da yarış tempoya binerse Nevzat Avcı faktörü bence de önemli bir faktör. 5 numaralı Kıncal'da dikkat edelim. Toparlamak gerekirse benim sıralamam bu yarışta 7, 12, 8, 10, 2 ve 5 ama burada uyarı mesajım olacak Naim. Vermiş olduğumuz favorilere ve küçük oyuncular için bunu da bahsediyorum. Hem gelişte de olabilir hem küçükte de olabilir. Vermiş olduğumuz favorilere giden, bizi izleyen saygıdeğer sevgili izleyicilerimiz mutlaka bence bu yarışı kapatsınlar. Günün kapanış ayağında herhangi bir golü de yemesinler derim.
7, 12, 8, 10, 2 ve 5 sıralaması geldi. Toplamda 6 isimle kapanış yaptı ama yere olan, bütçesi olan bu koşuyu direkt kapatsın dedi ki aynı fikirdeyim kapatma konusunda, ancak bütçe doğrultusunda 8 at yazabildim bu koşuya. Favorim 8 numaralı Eğilici olacak. Etkisi gidişatta son yarışıyla birlikte bir dur dediğini düşünüyorum. Bugün 50 kilo bomboş sikletiyle kazanmaya ilk aday isimdir. 7 numaralı Güçlü Kral 1-1 yaptıktan sonra o Bursa'daki yarışında nasıl bu kadar geri planda kaldı hiçbir anlam veremedim. Favoriydi. Son yarışında da sanki o at gitti. Yine başka bir at geldi. Üçüncülük elde etmişti Sarsalı'nın sürpriz yaptığı yarışta İzmir'de.
Bugün bir kez daha ben ikinci sıradan değerlendireceğim. 5 numaralı Kıncal son yarışı sentetik pistte uzun mesafede ikinciydi ama kum pistte de yine uzun mesafede Bursa özelinde başarılı performansları olan bir isim. 4 numaralı Afşıntay son yarışında Kocaeli'de ön plana çıktı. Biraz erken ön plana çıkınca sonlarda temposu düştü ve yarıştan üçüncülükle ayrıldı. Onu geçen isimler Şafak Bey ve Güneş Kral'dı. Yine Rigel'de koşunun dördüncüsüydü. Bugün çok erken öne hareket etmez. Biraz daha bekleyip düzlükte ön plana çıkarsa kazanma şansını görüyorum. 10 numaralı Vezir Köprü bir önceki yarışında iki yarış önce kazanırken uzun mesafede son bir önceki yarışında orta mesafede olmadı. Son yarışında da yani jokey'i bir yürüttürdü bir tuttu. At bir şekilde ne tempoya girebildi ne sprinte kalkabildi. Kesinlikle ölçü almıyorum son iki yarışını. Bugün Mırık'la birlikte daha şanslı görüyorum. Sonrasında 12 numaralı Akyel abi 50 kilo bomboş bisikletle bugün özlediği birinciliğe kavuşabilir. 2 numaralı Güneş Kral yine zor kazanan bir at olmasına rağmen bugün ona şans vereceğim uygun grupta ve 1 numaralı Rigel'de 63 kilosuna rağmen yine benim önereceğim bir isim olacak. 8, 7, 5, 4, 10, 12, 2 ve 1 benim ayrımsız olarak önerdiğim sıralama ama dediğim gibi bütçe doğrultusunda bu koşu bence kesinlikle kapatılmalı diye düşünüyorum. Evet Çağlar abi, ağzına sağlık senin de. Biraz önce Yener Çelik'te Şanlıurfa'da 9 koşu değerlendirdik. Şimdi de seninle Bursa'da 6 koşu değerlendirdik. Güzel programlar oldu. Ben her iki program için yarışseverlerimize bol şanslar dileklerimi sunuyorum. Kapanış için sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Senin de emeğine, ağzına sağlık kardeşim. Yarın gün özelinde herkese bol şanslar diliyoruz. Yener abimin de şansı bahtı açık olsun. Umarım doğu kısmında da güzel, başarılı bir gün geçiririz. Hem Padok TV adına hem Tay TV adına. Şöyle söyleyeyim, yeni haftada hayırlı haftalar diliyorum. Özellikle herkese bol şanslar dilerim. Başka da bir şey demeyeyim Naim.
Teşekkür ederiz. Yarın tekrardan Padok ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hipodrom.com'da cazip oran artık kombine bahiste de geçerli. Eklediğin her atın oranı artıyor. Artan oranlar birbirleriyle çarpılıyor. Yani kazancınız katlandıkça katlanıyor. Hem de anında hesabında.
Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.